Evet arkadaşlar, bugün Martı Scooter'ın geliştirmiş olduğu Martı motosikletini inceleyeceğim sizinle beraber. Evet, görmüş olduğunuz gibi Martı motosiklet bu şekilde. Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim size. Bunu kullanabilmek için ehliyetinizi uygulamaya eklemeniz lazım. Ehliyeti olmayan bir insan bunu kullanamıyor. Bir bakın, burada plakası var, tertemiz. Burada Martı logosu var. Burada muhtemelen uygulama üzerinden açtıktan sonra içini açıyorsun. İçinden kask mı çıkıyor ne çıkıyor bilmiyorum artık. Her neyse. Böyle arkadaşlar biliyorsunuz abi. Teker gidiyor abi. Böyle abi alıyorsunuz abi. Tamam mı? Sonra sonra hadi çalayım mı bunu? Çalsam ne yapabilirler ki? Oğlum bir anda gidiyormuş amına koyayım var ya. Oğlum bizi çekme nasıl çekme? Arkadaşlar ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Hadi gittim ben. Bunu çekiyoruz arkadaşlar önce. Şöyle ama. Tamam mı? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkada dönen videoda gördüğünüz gibi biz motosikleti aldığımız gibi geri yerine bıraktık. Herhangi bir hasar vermedik, herhangi bir sıkıntı çıkartmadık. Direkt nereden aldıysak oraya bıraktık. İlerlemedik de zaten, sadece yolun ortasından biraz geri çektik. Yaya trafiğine engel olmasın diye. Diyeceklerim bu kadar. Eğer daha detaylı bir inceleme istiyorsanız bu videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Nasıl videolar çekmemi istiyorsanız, nasıl video fikirleri varsa aklınızda onları da yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.